Evet arkadaşlar, 7500 kişi olmuş. Hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar efendim. Selamlar. 7000 7.5K kalp alabilir miyim lütfen? Aa, Arda gelmiş chat'e. Arda'ya bir kalplerimizi alalım. Linus. Evet, Noel dayı LOL geldi şu an. Levo doğum günüm kutlar mısın dedi. Noel dayı LOL'un bir doğum günü kutlayabilir miyiz arkadaşlar lütfen? Chatten hepimiz hep beraber Noel dayı'ya bir kalp alabilir miyiz lütfen? Evet, teşekkür ederim kalpler için, evet. Evet, teşekkür ederim. Noel dayı'ya kalpleri alalım arkadaşlar. Amına koy.
Bu tipi görmem lazım.
Kimi alacaktım? Amontok gel kardeşim. Gel iki muhabbet edek. Alo. Alo. Amontok. Sesim geliyor mu dostum? Yayını kapatabilir misin? Cevap geliyor mu?
Geliyor.
Ne yapıyorsun?
Öyle seni izliyorum.
İyi yapıyorsun. Çekmese miydim?
Yo iyi, iyi oldu.
İyi mi oldu?
Bir şey sormak istiyorum. Ya hatta söylemek istiyorum.
Söyle baba.
Geçen haftaki turnuva var yani.
Ha, yarım kaldı. Aynen.
Ne, o değil ya. Hani orada bir tane Yasuo vardı bronz 5.
Aynen. Sen miydin o?
O adam gerçekten bronzsa beni sikin demiştin.
Aynen.
Bronzum cidden.
Sikecen mi lan? Ne oldu oğlum? <laughs> Öyle bir geldi.
<laughs> Yok öyle değil.
Domal bakıyor. Dön arkana. <laughs> O ne oğlum? Adam geldi direkt şey dedi. Geçen hafta bir Yasuo vardı dedi. Geçen hafta bir Yasuo vardı dedi turnuvada dedi. Bronz. O bronzsa gelin beni sikin demişti dedi. Çektiğim çocuk. O çocukmuş. Bronzum dedi sonra.
Bu hafta devamı olacak mı yani birazdan yapacağız mı?
Sikişin mi?
<laughs> Hayır hayır turnuvanın.
Ha, turnuvanın mı? Bilmiyorum kardeşim. Yani bilmiyorum, ben şu an korktum senden. Sen bronz 5 misin hakikaten?
Evet.
Ya siktir git oradan ya, şimdi bak beni konuşturma. Nereye bronz 5?
Allah çarpsın.
Ya hadi oradan.
Valla
Ya salak salak konuşma bak. Bronz 5'lerin halini gördüm amına koyayım. Daha sağ klik yapamıyorlar. Bana boş muhabbet yapma şimdi.
hayatımda şimdiye kadar gördüğüm en yüksek ilk silver.
Tamam fark etmez kardeşim. Sen bronz 5 değilsin yani.
Bronz 5'im.
Değilsin abi, inanmıyorum ya.
Sanatı odasında Oytun Öcal diye biri var. Bak hatta belki sen de tanıyorsundur.
Ya sen bir LoL'e girer misin? Bir gel, bir 1v1 atacağız. Bir saniye.
Kazanırsam ödül var mı?
Kazanırsan ödül var tabi.
Koskoca Binogi.
Ne beni sikeceksin. <laughs> Ondan mutlu olacakmışsın gibi duruyor çünkü.
Oldum işte buradan belli oldu.
Senin hocam yaş kaç?
15.
15.
Hı hı.
Niye? 15 yaşındaymış. 25 yaşında gibi geliyor sesin. Niye öyle? Onda da mı yalan söylüyor?
Yo.
Buraya gel.
Şaka yaptım oğlum, niye geliyorsun? Manyak mısın? Bir saniye. Niye sub oldun bana?
Desteklemek için.
Ne zamandır izliyorsun?
6 aydır.
Niye bu kadar soğuksun?
Diyorum.
Niye dövecekmiş gibi konuşuyorsun?
<laughs> Normal konuşma.
Hayda. Oğlum neresi 15 bunun ya? Beyler chat kaç yaşında geliyor sesi bir söyler misiniz? Bana niye 25 gibi geliyor amına koyayım? Bayağı ağır trollüyor galiba ya, bir saniye. Bu hesap onun, bu hesap senin arkadaşın, senin yaşın da 20 falan abi.
Ya bak, Oytun Öcal diye biri var. Hatta bağış atmıştı dün.
Evet evet evet.
İşte o bu hesapla ikimiz paylaşıyoruz.
Tam senin main hesabının ligini söyle bana.
Bu işte ikimiz aynı anda giriyoruz. Ranked'lara ben giriyorum, PvP'lere o giriyor.
PvP ne oğlum ya? Knight Online mı bu amına koyayım?
<laughs>
Dur bekle. Ha PvP'ler 1v1'lere mi o giriyor?
Hı, yok şeylere. Yani özel, yani normal oyunlara. Ranked değil de normal oyunlara.
Oğlum iki kişi bir hesabı nasıl bronz 5'ten çıkaramıyorsunuz ya? Ban yiyeceksiniz zaten. Hesabım banlıydı şu anda söylediğim bu bilgi yüzünden. O flashlar flashlar hayırdır ya? Ana! Trollüyorsunuz mu peki oyunları? Öyle bir şey mi var? Bu ne oğlum, Q'ları falan tutturuyorsun sen. Bak beni sinir etme bak çocuk. Bir saniye arkadaşlar. Ya şu adam bronz 5 değil ya. Değil abi, sen değilsin bronz 5. Git. O gün platı da yendin. O da bronz 5 gibi oynamadın. Yoksa gerçekten bronz musun?
Evet.
Oğlum ne yapıyorsun? Yavaş.
Tamam.
Ne tamam lan? <laughs> Yarrağa bak, bir de tamam babam diyor ya. Öldün oğlum, öldün, farkında değil misin şu anda? Ha? Şu an öldüğünün farkında değil misin?
Değilim.
Ciddi söylüyorum ya. Niye uzaklaşıyorsun?
Gel öldür.
Öldün dedim diye mi?
<laughs>
Al işte. Neyse. Sonuç olarak öldün yani. Canını nasıl dolduracağım? Flash'ın da yok. Ne yapacaksın? Ne yapacağım? Bana söyle.
Bekleyeceğim full altı. Full altı bekleyeceğim.
Niye bekliyorsun?
İttiriyorsun zaten.
Al işte.
Doran var.
E bu bilgileri biliyorsun. Nasıl bronz bitsin abi?
Yayıncıları izliyorum.
Hayda.
E öldün yine.
Olsun ne yani. Koskoca Levo'sun ölüm bir zahmet.
Koskoca lev olduk şimdi. Sen oğlum sen bronz 5 değilsin ya, ciddi söylüyorum. Bana şimdi delikanlı gibi bak, son bir şans veriyorum sana. Yoksa ispatlayacağım bronz 5 olmadığını. Arayacağım Riot'ları. Aynı IP'den girilen bildiğin hesapları çıkartacağım ortaya. Söyle bana şimdi son şansın. 10 saniyen var abi. Valla Batuhan Belik Glanda hepsini getireceğim buraya şimdi bak.
Bronz 5'im.
Senin başka bir hesabın daha var.
Tamam.
TR'de ya da West'te. Ligi Gold falan olabilir bak. Silver 1 Gold olabilir yani. Bana şimdi bunu delikanlı gibi söyle.
Hayır.
En az yani en aşağıya diyorum bak, en aşağıya.
Tamam bronz 5'im.
Allah belamı versin, bedava boost yapacağım. Gözlerim yanıyor ya. Ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. Sen nasıl bronz 5'sin? Yazık günah oğlum ya.
Ya genel olarak herkes bronz 5'leri kötü biliyor da işte.
Kötüsün oğlum sen.
Ranked
<laughs> Ben de kötü kalktım bunu.
yok o anlamda değil yani. Diyorsun yani şey yapamıyor, adım atamıyor filan.
Şaka yapıyorum şaka şaka yapıyorum şaka. Ama adam atamıyorlar genelde. Oğlum genel olarak insanlar bronz 5'leri kötü biliyor. Ne demek? Tabii ki de kötüsünüz amına koyayım. Bronz 5 ne? Daha aşağısı yok. Ben niye buraya bakıyorum bilmiyorum. Çete değil, size bakmam lazım. Her zaman insanlarla konuşurken yüzüne bakın arkadaşlar. Gözlerinin içine bakın. İnsanlarla konuşurken, birine hitap ederken gözünün içine bakmazsanız çok büyük saygısızlıktır. Bize öyle öğretti annemiz babamız. Anlatabiliyor muyum? Her zaman gözlerin içine bakacaksınız abi. Anlatabiliyor muyum? Konuşurken lütfen insanların gözlerinin içine bakın.
Bir dakika sigara yapıyorum.
Nasıl bir sigara o abi? Öyle bir söyledin ki.
Tamam.
Normal sarma sigara mı sarıyorsun?
Diyorlar.
Larkı nasıl yapıyorsun oğlum? Nasıl yani?
Çakmakla.
Ya oğlum sen harbi manyak adamsın ya.
<laughs>
Sevdim seni. Çakmakla lark yapıyorsun. Okey.
Evlatlık alalım.
Dur aşkım. Sen de bir gün kedi alalım, bir gün çocuk alalım.
Bak Facebook'taki ismim bu. Yazarsan görürsün.
Abi arkadaş Facebook attı. Facebook bu. E sen anime de seviyorsun. E oğlum anime seven adam okulu bırakır mı? Anime ve heyecan. Güzel combo yapmış.
Daha çok şey seviyorum da işte olmuyor.
Bu ne oğlum? Benim fotoğraflarım falan var amına koyayım. Bayağı. Buradan Fatih'in 15 yaşında olduğunu da anlamış olduk arkadaşlar.
Ha bak geçtim bir tanesi bendim bak.
O kaykaylı sen misin?
Yok ileri gel işte geri.
İleri geliyorum bir saniye.
Geri geri pardon geri.
Ne kadar geri oğlum, hangisi sensin? Bu mu sensin?
Geri ters tarafı ters.
Bir saniye gidiyorum.
Ters taraf ters, diğer taraf.
Dur oğlum dur, 15 saniye geriden geliyor yayın. Ben aynı sen dediğinde çoktan gitmiştim. Ha şu sahildeki siyah beyaz olan mı?
Orası sahil değil kar, şey kar.
Asker olan mı?
<laughs> Ya Levo ne diyorsun ya?
Ne bileyim sen ne diyorsun oğlum? Hangisi sensin amına koyayım?
Ha şu siyah beyaz yok mu?
Ha o sen misin?
Ceket böyle.
Dur bakıyorum. Oo bayağı belli, bayağı belli oluyor ha.
Ha bu işte bak.
Oytun bir konuşsun amına koyayım. Konuşmuyor ki.
Selamünaleyküm.
Ananı sikeyim. Abi ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? <laughs> Var mı isteğin abi? Ne yapıyorsunuz oğlum?
İyiyim Levent abi, sen nasılsın?
Oğlum ses değiştirme programı falan mı kullanıyorsunuz? Bu ne? Bu sesler ne?
Numaramı vereyim, ara istersen, sıkıntı yok.
Oytun sesini kız sikeceğim belanı.
Bir de bayağı atarlılar ha. Vereyim numaramı istiyorsun.
Atarlılıkla alakası yok, estağfurullah.
Estağfurullah birader, hayırdır yani. Ne yapıyorsun? Hayırlı işler kardeşim. Nasılsın? İyi misin?
Hı.
Nasıl? Hayattan memnun musun? Bu Fatih gibi senin de problemlerin var mı?
Hayattan memnunum. Yok ya, benim öyle şeylerim yok. Benim derslerim de iyiydi.
Sen nereden taşındın?
Bu ders çalışıyorum.
Sen de mi Adana'dan taşındın?
Aynen, ben Adana'dan taşındım. Ben de Adana'dan taşındım.
İzmir'e taşındın. İzmir nasıl? Adana'ya göre? Hangisi daha?
İzmir güzel. Benim memleketim İzmir zaten.
Ha güzel güzel, iyi o zaman. İyi iyi.
Ben
Babası NATO'da çalışıyordu. Sonra emekli oldu.
Nat. O maşallah maşallah.
bak ya, bak bak, terbiyesiz ya.
Sesini kısıyorum bir saniye abi. NATO'da çalışıyordu baban. Niye terbiyesiz dedin lan çocuğa? Bir şey demedik.
Hemen söylüyor, hemen söylüyor.
Kötü mü?
Kötü değil de ben söylerdim yani, ağzım var.
Ha. Bayağı atarlısınız.
Ha.
Siz birbirinize karşı da atarlısınız.
Atarlılıkla alakası yok.
Oytun
Hayır kardeşim şimdi.
Sevmiyorum ben bunu.
bir ara Kuentro diye biri
Atarlılıkla alakası. Sen o ayakkabıya gerçekten paran olsa 3000 lira verecek misin Ece yenge? Parası olmadığını nereden biliyorsun kardeşim? 3000 değil 30 bin liraya bile alırız yani. Ayıpsın. Değil mi aşkım?
Al.
<laughs> Bak bunu görüyor musun?
Alma. Neden?
Almayacağım çünkü.
Laf ağızdan bir kere çıkar.
Çünkü gider misin? Ayakkabı o çünkü. Ayakkabıya 3000 lira, 5000 lira. Ayakkabıya en fazla 100 lira para verilir. Max.
Ama Valentino. Konuşmuyorum artık ben.
<laughs> Gidiyor. <laughs> Buraya gel. Sana fuck you. <laughs> Şu an sinirlendi. <laughs> Gel öpeyim, gönlünü alayım. Ne?
No.
Gel şaka yapıyorum bebeğim gel. Takılıyorum ya.
Dur seni iPhone 6 Plus'ınla döverim. <laughs>